Devam. Twitch'ten Boslar kardeşim eline sağlık. Çok güzel olmuş bu arada video.
Sevgilimin içine koskoca, koskoca adam nasıl
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Allah yaşasaydı AK Parti'ye oy verirdi.
Go, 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 girl. Don't let go. Yeah.
Imposter'ı görüyorsunuz mu? Imposter'ı. Dayıyı görüyor mu dayıyı? Bana imposter sırf o olayları yaşayabilmek için adam kendisinden fedakarlık etmiş, gördünüz mü? Ya böyle adamlar var işte bu hayatta.
Recollect me, darling, raise me to your lips, two undernourished egos for attaining it.
Bunlar nasıl anneler ya kanka? Anneye bak ya. Sen annemi görmedin falan bilmem diyor. Anneye bakar mısın? Dur bakayım, kızına bakayım bir de. Kanka yanlış anlamayın da harbiden kızından güzel ya. Şakası kızından güzel yani.
Bak aşağı doğru bak. Ne? Kameraman kardeşim biraz aşağı doğru bakar mısın? Yukarı bak. Gördün mü yarra? Ha? Yarrağımı yersin anca.
If you feel like you've had a bad day at work, just remember.
Oğlum insanlarda bir şey söyleyeceğim. Hiç anlamıyorum. Yani yükseklik korkusu. Ya beyler şöyle bayağı yüksek bir binadan aşağıya baktığınızda böyle camdan hiç böyle içinizde böyle bir ulan bir garip olmuyor mu? Bunlar nasıl insanlar ya kanka?
At least you weren't this guy.
Benim içim çekiliyor ya. Çok kötü hissiyat yani, bunlar nasıl dayanabilir?
Ebonivon aşığı da.
Ne haber eşek? Eşek dedim diye ban mı attınız cidden siz?
Bir saniye. İsmi The Fafens olarak mı gördüm? Ah değilmiş. Saniyelik bir gözüm bir kaydı.
Eşek dedim diye ban mı attınız cidden sizi? Ben Allah...
Teyze! Oğlum kadın ne biçim gençleşti, bu G kuvveti neymiş böyle? Teyzeden teyzem, teyzecim, teyzelerin bir tanesi yavruma dönüştü, anladın mı demek istediğimi?
I like noses. I like big noses. Because, well, because you can kind of like, <laughs> you can like sit on them.
Yo, this guy right here is mad sketchy, bro.
You ain't gotta worry, girl. I won't kidnap you. You mad ugly.
Oh.
Yo, that one there was a violation. Personally, I wouldn't have it.
Here's a design secret explaining why some buildings in Hong Kong have these giant holes in them which
Ez. Ez. Babam!
Огнем может стать, попытаться, можешь поделиться сном. Everyday перетяги, дышу музыкой на зло. Я тону в этой саге, пока дымится нутро. Перебереги мою любовь, перебереги моя душа. Я не перестал любить.
Seni bizim evde, bizim yatağımızda başka bir kadınla beraber gördüm.
Seni aldattığımı düşündün evet.
Yok ya, aldattığını düşünmedim. Kusura bakma. Ben sadece şiştiğinizi düşündüm. Yani bu ne kadar saçma senaryolar. Bunlar bunlar ne kadar garip senaryolar ya. Bunlar ne ya, bu senaryoların manası ne ya? Kan kimler izliyor ya? Ya ben kardeşim ben altı yedi senedir, hatta sekiz dokuz senedir falan televizyona bakmıyorum. İyi ki de bakmıyorum yani.
They run when they hear that the thing goes bang. Bang, do my ones, I do a gang. Jump up cars or jump up bang.
Amanı sikerim ben.
Şuradaki kızın kafasına geliyor değil mi? Artık biliyorum. Artık biliyorum. Her şeyi ezberledim.
Oradan bir tane kalbi koyuyor böyle oradan. Gülü koyuyor. Kalp böyle. Sizi çok seviyorum falan. Oradan da bir tane. Neydi abi bu? Tavuk göğsü. Ver bakayım şunu da. Tabii oğlum. Üç gülün karşılığında bir tane tavuk göğsünü hak ediyorsunuz. Dostum vegan kuralları. Bunları bilmen gerekiyor.
Abazayım zaten, arvat da yok. Yoksa seni sikerim Necmi. İdare et kardeş, kurban olayım ya. Abazayım bugünlerde.
Abo.
Necmi.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şu abi neden durmadan herkesi kaldırıp vurmaya çalışıyor?
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. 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 Sağ olun. Ya senin amını sikimi korsan siktir git.
Örnek yayıncı.
Kasadan dokuz tane var. dokuz.
Bitch, you make me Earl. I can't be your Superman. Can't be your Superman. Can't be.
Oğlum benim kamera da burada kalmış hala da. Kimse de sesini çıkartmıyor. Değiyor mu oraya? Ha, değiyor.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Siktir siktir. Geliyor geliyor. Bundan.
Never say how. Girls can't never say they need it. Girls can't never say now. Oh no, give it to me like you need it, baby.
To my brother, she ours. She ours.
Keep your business clean. Said you don't know my
It's getting hot. Wow, I feel good.
I just want money that's calm. Teenage, never worry about acne.
Nah, I ain't never been with a baddie. She calm, so I added to the tally.
Abla sen güzelsin artık. Sen çıkma ya. Tamam sen bu, bunu ezberledik artık ya. Bunu ezberledik artık yani. Ya Evo Insta'dan niye ne zaman geleceğini duyurmuyorsun? Kardeşim Instagram'a kanka üşeniyorum ya. Açık konuşayım. Harbiden üşeniyorum ya. Açıyorum kalkıyorum atıyorum ya. Harbiden özür dilerim kusura bakmayın da açıyorum direkt ya kanka. Açıyorum. Harbiden ne yalan söyleyelim. Üşeniyorum yani. Güzel güzel güzel.